Kadim medeniyetlere ev sahibi olan bir coğrafyada, Fırat'la Dicle'nin arasında, medeniyetin kalbinin attığı yerde, yani Urfa'da, toprağın bağrında kaynayan suyu yine toprakla ve insanla buluşturmak için Fırat Dalgıç adıyla 1990 yılında dalgıç pompa sektöründe çalışmalar yapmaya başladı. Susuzluktan çoraklaşmış toprakları suya kavuşturmak, çiftçiyi kara kara düşündüren susuzluğa çare olabilmek için 1994 yılı itibariyle dalgıç pompa üretimine başlayan Fırat Dalgıç Pompa, 2005 yılında 4000 metrekarelik kapalı alanı bulunan tesisinde Ferhat markasıyla dalgıç pompa sektöründe seri üretime geçti. Kurulduğu günden bu yana gelişen teknoloji ve değişen dünyaya göre üretim standartlarını her geçen gün daha ileriye taşımayı kendisine hedef edinen Ferhat Dalgıç Pompa, sahasında tecrübeli mühendis ve personeli bünyesinde bulundurarak müşteri memnuniyetine verdiği önemi göstermektedir. Müşteri isteğine bağlı olarak istenilen su miktarına 2 tondan 400 ton kapasiteli çok kademeli radyal, karışık akışlı, fanlı, döküm ve paslanmaz temiz su dalgıç pompaları üretimi yapan firmamız, kısa zamanda sektöründe en çok aranan ve tercih edilen marka olmanın gururunu taşımaktadır.
Sürekli yenilikçi olmayı hedefleyen ve hayat olan her yerde sloganıyla Doğu ve Güneydoğu'da yakalamış olduğu başarıyla yurt içi ve yurt dışı pazarında kalitesini kanıtlamak amacıyla yatırımlarına devam eden Ferrat, müşteri beklentilerini göz önüne alarak Ar-Ge çalışmaları ve güçlü teknik kadrosuyla 5 inçten 10 inçe kadar NEMA standartlarına uygun, sarılabilir, su soğutmalı, paslanmaz mil ve paslanmaz gövdeli güçlendirilmiş karbon radyal ve aksiyal yataklı dalgıç pompa motorları üretimine başlamıştır. Modern makine ve aletlerle donatılmış tesisinde dalgıç pompanın bütün parçalarını en kaliteli ve uzun yıllara dayanabilecek malzemelerden imal edip, günümüz teknolojisini en iyi şekilde kullanıp hep en iyisi olmayı hedefleyen kuruluş Ferrat Dalgıç Pompaları. Müşteri memnuniyetini sağlayan en önemli faktörün kalite olduğu bilinciyle kalitesini ve alanındaki başarısını ulusal ve uluslararası kalite belgeleriyle ispatlamış olmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Üretiminin bütün aşamalarında kalite kontrol mekanizmasından geçen ürünler, deneyimli elemanların, alanında uzman kişilerin alın teriyle şekillenir, Ferrat Dalgıç pompalarının güvencesiyle toprağa hayat vermek üzere yola çıkar.
Büyütmek için, yeşertmek için, hayat vermek için ve kuruyan toprakları Ferhat Dalgıç pompalarıyla suya kavuşturmak için. Tarlada, bahçede, şehirlerde, turistik tesislerde, kısacası suyla hayat bulan, değer kattığımız her yerdeyiz. Hayat olan her yerde. Ferhat Dalgıç Pompaları.